Selamun aleyküm. Merak eden eş, dost ve arkadaşlar için bir video çekmek istedim. Bahçemizi merak eden arkadaşlar var, akrabalar var. Onun için bir video çekiyorum. Burası bizim İznik'te aldığımız bahçemiz. Bomboş tarla. Gördüğünüz gibi hiçbir tane meyve ağacı yok. Karşıda köy var. Bu bahçe de tarlada o köye bağlı. Şurası bizim kadastro yolumuz. Şimdi şöyle bahçemizin yeni haline bakalım. Bugün fazla bir güneş yok, hava bulutlu. O yüzden pek net çıkmayabilir. Bahçemizin bu giriş kapısı, araba giriş kapısı büyük. Tel örgü çektik. Sonra bahçemize meyve ağaçları diktik. Bunlar incirlerimiz, kirazlarımız. yüz taneyi geçkin, yüz on yüz yirmi tane falan o civarlarda meyve ağacı diktik. Allah'ım sağlık huzurla inşallah yemeği nasip etsin. Burada büyük bir erik ağacı var. Buraya Allah nasip ederse çardak yapacağız. Çok güzel burası yazın. Bu küçük şeftalimiz bu yıl üç tane şeftali verdi. Tadına doyulmuyor. Kestane ağacımız, Bursa kestanesi. Üstünde iki tane var bu sene. Maşallah benim kuzuma. Bir tane, bir tane de burada. Üçüncü yılı bugün, bu sene yani ağaçlarımızın üçüncü yılı. Hepsinden hemen hemen meyve aldık. Meyvesini yedik, tadına baktık. Burası benim bahçem, bostanım. Domates, biber bir şeyler diktim. Bu sene fazla yapmadım. Çünkü inşaatla çok uğraştık. Şurada inşaatımız daha faaliyete geçmedi. Bitmedi. Gördüğünüz gibi her tarafta kum, tuğla, her taraf inşaat halinde. Rabbim sağlık huzurla bitirmeyi, yaşamayı nasip etsin. Bahçede de harıl harıl çalışmalar var. Güz temizliği yapıyoruz. Başka kuruyan fidanların yerine fidan dikeceğiz. Onların yerlerini eşiyoruz, hazırlıyoruz. Gülceher anneannemiz bize yardım ediyor sağ olsun.
Eşim ağaçların yerine eşiyor. Ozan Bey kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Bunlar cevizlerimiz. Bu sene hepsinden aldık. Çok şükür. Hepsi meyve verdi. Sadece şurada bir tane söğüt ağacımız var. Ona da oğluma ağaç ev yapacağız üstüne. Nasip olursa. Şimdi şuraya kadar bizim, bu gördüğünüz ağaçlara kadar bizim üç dönüm. Şuradan şöyle göstereyim. İnşaattan, inşaat ev, yani bahçenin ortasında falan. Hemen hemen. Burası bizim sınır. Burada bitiyor. Bu yan taraf fındık bahçesi, bize sınır olan yer. Orası bize ait değil. Şimdilik bu kadar yapabildik. Rabbim sağlık, huzur verirse inşallah daha güzel şeyler yapmak istiyoruz. Sağlıkla, huzurla yaşamayı nasip etsin Allah'ım. Bir de size şunu göstereyim. Çoğu insan bilmiyor. Biz de burada öğrendik. Bizim memlekette de, Erzurum'da da var ama bu değil. Şu gördüğünüz güvem ağacı. Şöyle üzerinde bakın. Şu anda biraz bitmiş artık yani. Şöyle yüz yuvarlak. Çok faydalıymış. Biz bilmeden çoğunu kestik attık. Çok faydalı bir meyveymiş. Sonra araştırdık internetten. Çok güzel bir meyveymiş. Bunlar da kuşburnularımız. Bitti tabii ki artık. Güz geldi. Ağaçlarda da bir şey kalmadı. Rabbim sağlıkla, huzurla hepimize yaşamayı, yemeği nasip etsin inşallah. Hepinize hayırlı günler diliyorum.